Spor Ajansı'na devam ediyoruz ve bu saate de Galatasaray ile başlayacağız. Galatasaray yarın Ankaragücü'nü konuk edecek. Tabii ki oldukça kritik bir maç derbi öncesinde. Ee, eksikler var. Oliveira yok, Sacha Boey yok ee, ve kart sınırında bulunan isimler var. Yine sakatlıkları süren isimler var. Aslında e, iç saha avantajı tabii ki Galatasaray'ın oldukça yüksek ama yine de zor bir maç beklediğini söylemek lazım.
Fenerbahçe maçını yorumlarken nasıl derbi öncesi olduğu için ister istemez akıllar biraz orada olacak ve bu bir sıkıntı ya yol açabilir demişsem aynısını Galatasaray için de söylüyorum. Yani Fenerbahçe maçı öncesi maçın oynanmış olması ve kısa bir süre önce oynanacak olması ister istemez biraz etkileyecektir. Oyuncuyu etkileyecektir. E, oyuncu risk almayacaktır. Çünkü sonuçta sarı kart sınırında oyuncular var. Diğer tarafta Sivas maçının tartışma ortamı, iklim, e, polemikler bunlar da biraz gerdi. E, özellikle Galatasaray, olayın muhatabı Galatasaray olduğu için Galatasaray'ın bakalım psikolojisini, motivasyonu, konsantrasyonunu bu tartışmalar nasıl etkileyecek? Sezon başından beri zaten e, mağdur durumdaki Galatasaray'ın bir maçta bütün böyle görüntüyü, tabloyu, algıyı değiştirebilecek e, düşünceye yol açılması e, ister istemez taraftarı da oyuncuyu da e, yöneticisini de germiştir diye tahmin ediyorum. Bakalım bu tartışma iklimi nasıl etkileyecek? Yani sonuçta e, söylediğin gibi Ankaragücü e, maçı Galatasaray için kolay bir maç değil. E, oyun tarzı olarak da deplasman oyununa yatkın bir takım.
Son altı maçta sadece e, Ümraniyespor, o da son maç kaybettiğini söyleyelim Ankaragücü'nün.
Yani deplasman oyunu, oyuncu e, karakterlerine, saha içi e, dinamiklerine baktığımız vakit de Ankaragücü Galatasaray'a problem yaratabilecek bir takım. Ben bunu mesela Sivas maçı öncesi Galatasaray için zor maç hangisidir diye sorulduğunda ben Sivas değil Ankaragücü demiştim.
Doğru.
Hiç Galatasaray'ın genel deplasman performansına baktığımızda e, iyi bir istatistik e, oturttuğunu, yakaladığını ama iç sahada bazen problemler yaşadığını, son kazanılan İstanbulspor maçı da dahil olmak üzere son dakika son dakikada İstanbulspor golü atsa bambaşka tabloyla karşılaşacaktık. E, yaşadığını biliyoruz. Bu bağlamda Ankaragücü maçını ben e, kağıt üzerinde göründüğü gibi e, kolay maç olarak görmüyorum. Zaten Bir kere Ankaragücü'ne saygı duymanız lazım deplasman performansından dolayı. Ee, Antalyaspor'u son olarak deplasmanda yendiler ama gelip iç, iç sahada işte Ümraniyespor'a, değil mi? Ümraniyespor'a kaybettiler.
Doğru, iki bir. Ki orada bence çok önemli bir kayıp da verdi Ankaragücü.
Ee,
Onu da e, eklemiş olalım. Tolga Ciğerci bu maçta cezalı.
de o maçta da ama hani biraz tepki mevki aldı tribünlerden. Yani e, kayıp mıdır? Belki de avantajlı olacak.
Bence bu sezon Ankaragücü'nün en etkili oyuncularından birisi.
Doğru. Doğru ama yani Ümraniye maçı biraz talihsizlik yaşadım. Yani tribünlerle de diyaloğu olumlu değildi. Sevimli değildi.
Doğru, doğru.
Ee, Galatasaray için kritik nokta cezalı oyuncular var. Söylediğin gibi Boy, Oliveira bunlar kritik oyuncular.
Oliveira,
Üç tane sınırda oyuncunuz var. İşte bunlar Abdülkerim, Mertens ve Kerem.
Kerem.
Icardi dün başladı ama yarım. Yani böyle takımla bir e, ilk bölümde takımla antrenmana çıktı hemen Icardi Ankara yok Ankaragücü maçında nasıl daha topa dokunmadı. Ankaragücü maçında oynayamaz. Ama Fenerbahçe maçı hedefti. Fenerbahçe maçına ben çıkacak.
Şöyle bakıldı. Hani dünkü görüntülerden
Yarın oynamaz.
Hiç mi oynamayacak? on beş yirmi dakikası
sonra acaba bir
Hayır hayır oynamaz.
da mı olmayacak?
onu söyleyecektim, dört beş dakika süre alır mı diye.
Oynamaz ya. Sonuçta hayır.
Ha, planlama çünkü daha önce konuştuğumuzda, hayır daha önce burada konuştuğumuzda e, derbi öncesi Ankaragücü maçında bir on beş yirmi dakika
Yani o planlama yok. Öyle, öyleydi. Olmadı ama.
Yani
dönebilir demiştik.
O daha önceydi işte.
O da
beklenenden daha mı uzun sürdü sakatlık ya da sakatlık sorunu değil.
Ben şu an hani şimdi bak o e, yaş, yaşadığı problem e, riskli.
birkaç günde olsa demek ki öyle olmuyor.
Yani orada e, onu minimize etme adına bazı riskleri almayacaksınız. Normalde Ankaragücü maçında elbette yarım saat kırk beş dakika hedef buydu. Onu zaten Okan Hoca kendisi de açıkladı.
Söyledi, doğru.
İlk maçtan sonra. Kendisi de açıkladı.
Doğru.
Ama şu, daha topa dokunmamış Icardi yarın oynamaz herhalde. on beş dakika yirmi dakika yok öyle bir dünya. Yani ben ihtimal vermiyorum. Ve büyük risk olarak görüyorum. Ee, ha bugün çok olağanüstü ekstra bir şey olur, akşam antrenman var. Ama bir antrenmanla nasıl alıyorsunuz? Yani bir antrenmanla oyuncu on bir ya da sonradan oyuna sokulur mu? Orada o risk. Eğer hedef Fenerbahçe maçı ise o riski o zaman minimize edeceksin. Fenerbahçe maçında o riski alacaksın. Öyle de bakabiliriz. O yüzden Icardi'nin yarın süre alma ihtimalini çok zayıf görüyorum. Yani ben görmüyorum da hadi ne olur ne olmaz yani sonuçta hocası var, ne bileyim kulübü var. Yani belki de onların inisiyatifinde, yani onlar görmek, değerlendirmek isteyeceklerdir. Ee, üç tane oyuncunun sınırda olduğunu söyledik. Hadi bütün bunlara geçtim. Hakem konuşmak aslında bana da bir, dünden beri soruyorlar. Hakikaten istemiyorum yani. İstemiyorum maç öncesi hele hakemlerin zorbaya küçük atanmış. Tamam doğru. Birisi atanacak sonuçta. Yani siz bu ligde e, hep güzel sonuçlar aldığınız hakemler olmayacak. Bazısı size ters gelecek.
Zorbay Küçük Galatasaray'a ters geliyor. Geçmişte yaşanan olumsuz da var. Ama bu Galatasaraylıların gerilmesini gerektirecek bir durum değil. Ha, T F F'nin
Yani en azından hani maç öncesi bunu düşünmemek lazım yani.
ama şöyle, hayır, şimdi gergin bir maç.
Çünkü maç öncesi bu düşünülürse sahada hakemin yaptığı her şeyde inceleniyor. Bu sefer saha içinden tamamen uzaklaşmış oluyor herkes yani.
Doğru. Doğru. Şimdi şöyle, ister istemez maç öncesi bir gerginlik var. Hem Fenerbahçe maçının hem Sivas maçının tartışmaları hem Fenerbahçe maçının öncesinin getirdiği bir gerginlik var zaten. Üstüne zaten Sivas maçı işte malum bir takım şeyler yaşanmış, toplantılar düzenlenmiş. E, mesele memleket meselesine getirilmiş. E, şimdi sen çıkacaksın Ankaragücü maçına da Zorbay Küçük ile hali hazırda yakın tarihte yaşadığın o bir olumsuzluk var. Sanki bunun üzerine bir operasyona mı geliyor diye bir kaygı içerisinde Galatasaray topluluğu, ailesi, taraftarı bekliyor. Oyuncu da bu. Şimdi bu Ankaragücü maçında oyuncuyu da etkileyecektir. Belki bu oyuncular o maçı yaşamadılar. Bu oyuncuların yüzde yetmiş yüzde sekseni yoktu o dönem. Ama ister istemez taraftarı da hakemin ilk sahaya çıktığı andan itibaren tribünlerin gerileceğini düşünüyorum. Umarım saha dışına çıkmaz. Yani o hakeme, Zorbay Küçük'e, kim olursa olsun maç öncesi hakeme konuşmayalım. Bunları tartışmayalım. Ön yargılı da olmayalım. Elbette her hakem her maçı kazanacaksın diye bir kural yok. Bazı hakemler ters gelecek. Yalnız işte bu haftaki atamalar bir mesaj olarak yorumlanabilir. Ee, bir taraftan Ali Palabıyık'a maç verilmesi, diğer taraftan Yasin Kol'a maç verilmesi, işte Zorbay Küçük'ün Galatasaray maçına verilmesi. Ee, büyük bir, <laughs> ben bu basın toplantısına sordum. Çanak soru dediler ama büyük bir hata geliyor. <laughs> Yani belli yani büyük bir hata geliyor. Onu görüyoruz.
Bence atamalardan şunu anlayabiliriz. Ee, Halil Umut Meler'in maçı yok bu hafta içi. Zorbay Küçük de Galatasaray Ankaragücü maçına verildiğinden dolayı hani yüzde doksan dokuz nokta dokuz diyelim. Biz yine ufak bir pay bırakalım ama Halil Umut Meler derbiyi yönetecek.
Evet, evet. Son şunu da söyleyeyim. Şimdi insanlar hani acaba hoca e, sınırdaki oyuncular ne olur ne olmaz falan hani sor, bana soruluyor. İnsanlar da işte muhtemel on birler falan yapılacaktır. E şunu söyleyeyim. E, Ankaragücü maçına yedek takımla çıkılmaz. Net. Ankaragücü önemli bir takım. Bir tarafta Boy yok. Diğer tarafta Oliveira yok. Üç tane de oynatma sınırda bilmem ne diye. Fenerbahçe maçının Ankaragücü maçından farkı ne? Ekstra puan mı veriyorlar? Yani Galatasaray, bak Galatasaray'da ben şimdi
Ki o, o, o maça lider çıkabilmek için Ankaragücü maçı çok önemli tabii ki.
Okan Buruk'ta e, kariyeri başarılı oldu. Yani sonuçta Galatasaray'da epey kupa kazanmış. Fazla, çok fazla. Bir Galatasaray için bir maç böyle hedef maç, böyle final maç olarak görülmez. Görülmedi de ben hatırladım geçmişten beri de. O yüzden Fenerbahçe maçı ne ilk ne son. Fenerbahçe maçından önemli şu an Ankaragücü maçı var Galatasaray için.